Arkadaşlar bugün sizlerle bir video çekiyorum. Başta ses geliyorsa çok üzgünüm çünkü ben bilmiyorum kamerayı şey yaptığını. Sevimli Bebekler adı da. Hadi başlayalım. Anne, anne. Efendim kızım. Anne, anne. Efendim kızım. Anne, anne. Efendim kızım. Manikür istiyoruz. Of ya. Daha dün yaptırdınız. Ne dün anne? Cumartesi yaptırdık. Bugün pazar. Ah iyi bak o zaman. Hadi gelin. Manikürcü nerede acaba? Yanda. Peki ben burada oturuyorum. Siz yaptınız. İlk önce ben, sonra ben. Sonra ben tabii. Tamam, oje ister miydiniz? Yok, ben sadece şey yapacağım. Tamam. Bir dakika arkadaşlar.
Hadi size oje sürelim. Benimki bitti. Anne.
Hey, burada oje sürülüyor. Burada yapmamız lazım. Gelin buraya.
Ben ruj sürmek istiyorum. Tamam, hemen alalım.
Ben oje istiyorum.
Bak, aynanız var mı? Var tabii ki, bakın. Çok güzelim. Teşekkür ederim. Anne, ben
Ben pedikür istiyorum. Peki.
Tamam. Bitti.
Arkadaşlar ses için özür dileriz.
Bitti.
Ben kasada ödeyeceğim.
100 euro.
Pardon arkadaşlar.
100 euro ödeyeceksiniz.
Peki. Peki. Buyurun. İyi günler.